Almanlar dünyaya kural koymaya gelmiş arkadaşlar. Bir taşın üzerine oturmayanız tabelası assalar altına da hangi şartlarda oturabileceğini yazarlar. Niye mi böyle başladım? Bu minnacık drone'u uçurmak için Almanya'da ne lazım biliyor musun? Hazır ol. Ehliyet lazım, ehliyet. Ufak bir detay var sağ olsunlar. 249 grama kadar olan drone ehliyet gerekmiyor. Ama dur. Önce Luftfahrtbundesamt'ta kayıt oluyorsun. Size bir tane EID veriyorlar. Onu da drone'a yapıştırıyorsun. Sonra zorunlu bir drone sigortası ve sakın 250 gramı geçmesin çünkü o zaman ehliyet, A1, A3 veya A2 lisans maceraları başlıyor. Ne lisansı diye sorma. Sadece şunu söyleyeyim. 9 gramdan sonra pilot gibi bir şey <laughs> olman lazım. Gerisini araştırmak da istemiyorum çünkü sıkıldım. Bazen boğuluyoruz. Abartmıyorum. Çay bardağı kanun olsa içine kaç gram şeker atacağınızı yazarlar. <laughs> Yeter gömdük. Şimdi de yiğidi öldür ama hakkını verelim. Bu kadar kural sayesinde her şey net. Ya yaparsın ya yapmazsın. Arası ortası yok gibi. Adamların bakış açısında düzen yoksa kaos var. Yani evet, bazen aşırıya kaçıyorlar ama aynı zamanda bu sistem sayesinde çoğu şey net ve öngörülebilir oluyor. Senin düşüncen, fikrin nedir? Yorumlara yaz, biraz tartışalım. Takip etmeyi, beğenmeyi unutma. Neyse, biz de o kadar boş değiliz. Hayatın bir yolculuk olduğunu biliyoruz. Dikkatli ve bilinçli sürüyoruz. Değil mi?